Dostlar merhaba, inanır mısınız bilmiyorum ama tam size Initia ile ilgili bir video atıyordum ve de videoda diyordum ki testnet çok yakın, testnet gelince de size video çekeceğim. Fakat bu videoyu editlerken bir de ne göreyim? Gördüğünüz gibi Initia'nın testnet'i şu an açılmış dostlar. Daha yeni paylaşmışlar ve de ilk e, alkışlayanlardan birisi olalım. Burada her şeyi anlatmışlar. Ben hiç vakit kaybetmeden buradaki işlemleri teker teker yapıp hepsini videoya kaydetmek, size hemen kısaca bu işlemlerin nasıl olduğunu göstermek için başlayacağım. Öncelikle ne diyor? Öncelikle bir Initia Wallet'ı kurmamız gerektiğinden bahsediyor dostlar. Buraya bizim için bir link bırakmışlar. Chrome Web Store'a gidiyoruz. Ben eklemiştim. Buradan hemen Initia Wallet'ı şöyle güzelce çektim kenara ve de tıkladım. Evet, klasik bir cüzdan oluşturma kısmındayız. Şimdi ne diyor bize? Ee, Create Wallet yapmamız için umarım sosyal medya istemiyor. View Other Options dedikten sonra ha süper. Ee, sosyal medyayı bağlamadan buradan e, klasik bizim e, anahtar kelimelerimizle cüzdan oluşturabiliyoruz. Hemen buradan Create New Account'a tıklıyorum. Hemen şifremi yazayım. Tamam dedim. Next dedim. Ve de size burayı göstermeyeceğim. Buradaki seed phrase'lerimizi kopyalıyoruz dostlar ve de çok güzel bir yere saklıyoruz. Buradan size aldığınız seed phrase'lerle ilgili sorular soruyor. Hemen submit diyelim. Ve de hepimize hayırlı uğurlu olsun. Initia testnetimizi şu an başlattık. Hemen şuradan get testnet token'i diyelim. Ve de faucet dolmadan, çok insan buraya yapışmadan hemen faucetlerimizi alalım dostlar. Hemen submit diyelim. Evet, çok güzel, yüz initimizi şu an aldık. Dostlar, faucetimizden tokenlerimizi aldık ve de devam ediyoruz. Burada evet recovery, evet bunların hepsini yaptık, gittik faucet'ten de aldık. Şimdi bakalım gelmiş mi assetlerimiz? Evet, yüz adet init native tokenimiz gelmiş dostlar. Şimdi yapabileceğimiz şeyler nelermiş? Evet, Initia app girelim. Ne varmış bakalım. Evet, hazırım. Gördüğünüz gibi ne diyor? Bir testnet başlamış ve al sekiz hafta boyunca bir X P kazanma programı var. Süper. Size bir tavsiye, faucetlerinizi erkenden alın dostlar. Bu sekmez, hep olur. Evet, bağlandık. Gördüğünüz gibi Initia'dan kabulü verdik. Ne diyormuş? Hemen bakalım. Ee, evet, evet, evet. Bunları yapabileceğimiz bir e, bize dashboard sunmuşlar, bir site sunmuşlar. Test etmemiz süper. Swap'a gelelim. İlk swap'ımızı yapalım dostlar. Hadi bakalım. Bir Initia'mı e, şuradan next'e basacağım sanırım. Evet, next dedim. Confirm diyorum.
Tamam. Estimating fee. Estimate yaptıktan sonra approve'a tıkladık arkadaşlar. Ve de Initia üzerinde, testnetinin üzerinde ilk işlemimizi şu an gerçekleştirmiş olduk. Scan'den de bakalım. Evet. Confirm success arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Total transactions, evet, ilk on beş binin, ilk on altı binin içindeyiz. Devam arkadaşlar. Go to my page dedim. Gördüğünüz gibi burada assetleri de görebiliyoruz. Başka neler yapabiliyoruz? Hemen bakalım. Tamam, bunların hepsini yaptık zaten. Şimdi stake. Şimdi ne yapıyoruz? Stake'e gireceğiz. Girelim. Hemen bir bakalım. Ne stake etmek istiyorsunuz? Önce bir hadi bir Initia stake edelim. üç tane. Next dedim. Kimi seçelim? Var mı tanıdık birileri? Ee, Türk bulamadım. Şu Notes Guru'yu biliyorum. Buna hadi yatıralım. Bir şeyin değişeceğini sanmıyorum. Confirm dedim. Bekliyoruz. Approve dedim. Bekliyoruz. Hafiften bir yavaşladı. Fark ettiyseniz millet şu an saldırıyor. Evet, gördüğünüz gibi bir tane daha yapalım hadi. Şuradan ana sayfaya geldik. Stake dedik. Ee, U S D C çevirmiştik arkadaşlar. U S D C'lerimizi de hadi pool'a koyalım yalandan. Hepsini seçtim ben. Next dedim. Bu olsun, hiç fark etmez. Confirm diyorum. Ve de U S D C ve Initia'larımı beraber stake etmiş olacağım bu sayede. Evet. Go to my page dedim. Evet, burada her yaptığımız işlemi de görebiliyoruz dostlar. Şimdi evet, ne yapalım? Gelelim. Neler varmış bakalım. Confirm'imizi yaptık. Balance'ımızı check ettik. Pool. Zaten biz arkadaşlar muhtemelen e, pool dediği bunlar arkadaşlar. Bu stake yapıyoruz. Bunlar da pool. Dashboard'umuzda da ne kadar var görebiliyormuşuz. Dashboard'umuza nasıl geliyoruz? Sanırım evet. Buradan arkadaşlar rewardlarımızı claim edelim. Aha bakın, yalandan yanlışlıkla bir işlem daha bulduk. Şuradan rewardlarınızı, stake rewardlarınızı toplayabiliyorsunuz arkadaşlar. Güzel. Governance diyor. You can create, review and vote for proposals in the governance section. Şimdi evet, governance section nerede acaba? Şöyle bir bakıyorum. Ee, aşağı inelim. Explore the stats. Evet, evet. Be part of. Evet, şu governance'a bir tıklayalım bakalım. Proposal'larımıza. Ee, bu arada eğer Discord'a da katılmadıysanız buradan dostlar Discord'una katılın. Önceki çektiğim videoda bir Blackwing'i anlatmıştım. Bir de Milky Way'i anlatmıştım. Gördüğünüz gibi bir sürü Minitia çıkmış. Şöyle bir bakalım teker teker. Coming soon. Gördüğünüz gibi daha gelmemiş. Bu stay updated diyor. Bu da gelmemiş. Bekliyoruz. Bu da gelmemiş. Evet dostlar.
Buna bakıyorum. Bu da sanırım daha gelmemiş. Şu an aktif olan iki Initia'mız var. Onun da videolarını çektim. Ee, muhtemelen ya bu videodan ayrı koyacağım ya da bu videoyla koyacağım. Göreceğiz bakalım. Şu ikisini anlattım dostlar. Şimdi neyse, proposal'ımıza gelelim. Create proposal diyebiliyor muyuz? Open diyor. Paste to Initia build. Şuna bir tıklayalım. Şimdi şuradaki vote'a tıklıyorum. Yes diyeyim. Confirm diyeyim bakalım. Tabii ki bu işlemi yapmanız için muhtemelen bir tane validatöre stake yapmanız gerekiyor dostlar. Haberiniz olsun. Önceki işlemleri sırasıyla yaptıysanız tabii ki de vote'unuzu yapabileceksiniz. Fakat videoyu ileri alıp bunu deniyorsanız muhtemelen hata alacaksınızdır. Şimdi devam edelim. Initia usernames. Diyor ki bir domain oluşturabiliyorsunuz nokta initle. Nasılmış o? Şimdi username burada yazıyor mu? Var. Tıklayalım hemen, username'imizi de alalım. İçini dışına getiriyoruz dostlar. <laughs> Alınmadıysa alalım. Elon Musk var mı? Kesin almışlardır. Bakalım hemen. Evet, almışlar. Doge almışlar mı? Alalım dostlar. Aa, ne diyor? Fakat çok fazla Initia istiyor dostlar. O yüzden nasıl bir şey yapalım? Şöyle Vitalik alınmış mı? Bakalım. Ah, Vitalik'i de kapmışlar. Vitalik Buterin'i almışlar mı? Heh, tamam, bunu alırız. <laughs> Bunu aldık dostlar. Approve dedim. Evet, eğlencemiz bitti mi dostlar? Bitti. Herhalde ben evet eğlendim vallahi, yalan yok. Şimdi username'imizi de aldık. İçine dışına getirdik. Sign wallet hepsini yaptık. Check my page diyor. Tamam. Bakalım nasıl gözüküyoruz. Check my page. Bir saniye. Dashboard mu bu? Across seven minutes yaz. Evet. Şöyle bir bakalım. Bridge var. Oo, bridge'imiz de var. Bridge'i de hemen de yapalım. Proposal Validator Pool. Tamam dostlar. Gördüğünüz gibi burada ismim gözüküyor. Her şeyi düzgün yaptık. Initia Scan'e baktık. Evet. Ben de merak ediyorum. Bu X P nedir? Tıklayalım. X P programında ne var? Ne yapmamızı istiyorsunuz? Evet. Bakın, bakın, bakın. Evet. Güzel, güzel. Bir sürü ee, N F T mint diyeceğiz. Mintleyenler başlamış bile. Fakat her şeyden önce gideceğim şu Blackwing testnet'e my address yaz. Tabi yazamıyoruz. Hemen bağlanalım. My address. Dostlar, şuradan Blackwing'e bridge yapacağım. Bakalım burada bridge var mı? Şu anlık bridge görevimiz yok. Fakat ben e, şöyle bir ilk bridge'imi Blackwing'e, aşkım Blackwing'e yapmak istiyorum. Approve dedim. Bekliyoruz.
Evet, ilk bridge'imizi de attık. Bridge'ler de önemli dostlar. Biliyorsunuz Initia L bir projesi Blackwing'tir. Bunun üzerinde çıkan Minitia'larda L iki projesi, yani Layer iki projeleri. Şimdi buradaki kazandığım N F T'leri ben teker teker mintliyorum. Tabi sıra sıra yapmak gerekiyor sanırım. İlkini yaptık. Evet. Claim Staking Rewards, bunu da yaptık, istemeden elimiz kaymıştı. Approve dedim. Teker teker hepsini mintleyelim dostlar. Hadi bakalım. Yine muhtemelen, umarım günlük görev yoktur. Artık günlük yapılacak görev listesi kabardı. Artık yeter. Hem Immutable X'te gem topluyoruz. Karak'ta zili kasıyoruz. Discord'larda chat yapıyoruz. Artık yorulduk dostlar. Gerçi eğlenceli ama e, ekstra bir iş istemedim açıkçası. O yüzden böyle dedim. Gördüğünüz gibi hepsini de teker teker mintledim. Yani taskları e, gördüğünüz gibi sanırım bitirdik. Build Genie diyor. Genie'mizi de hadi build edelim. Ve de ilk Genie'yi build edenlerden birisi olduk muhtemelen. Bu videoyu hemen paylaşacağım. Hemen editini yapacağım. Çok fazla kırpmayacağım ki hemen görün dostlar. Bir önceki videoda Blackwing ve de Milky Way'den bahsetmiştim. Milky Way sanırım yok. Fakat Blackwing dostlar puan kazandırıyormuş cidden. Dostlar, buradaki sıralama sistemini çözmeye çalışıyorum. Oyunu çözmeye çalışıyorum bir süredir ve de leaderboard'da şunu fark ettim ki gördüğünüz gibi senin karakterin level'ı önemliymiş. Onu görüyoruz. Gördüğünüz gibi bakın yedi yüz beşler dördüncü sıradayken altı yüz X P'lik bu iki level'lık e, evolve ettirmiş, yani seviye N F T'sine seviye atlatmış insanlar gördüğünüz gibi e, üst sıralardalar şu an. Ve de bu demek oluyor ki dostlar, e, Genie'mizi, yani bu karakterimizi besleyerek level'ını arttırmak bizim X P toplamamızdan, sahip olduğumuz X P'den daha önemli. Nasıl bir şey yapabiliriz burada onu göstereceğim size. Yani buradan Feed Genie dedikten sonra dostlar gördüğünüz gibi Upgrade Food, Buy More Food gibi tuşlarımız var. Biz bu N F T'yi dostlar haftada en fazla bir kez besleyebiliyoruz. Yani atıyorum her hafta buna şu canned food'u vermek, yani bir can verecek olan o düşük seviyeli yemeği vermek mantıksız. Yapabileceğimiz en iyi şey ne burada? Filet mignon diyor dostlar. Bunu almamız çok mantıklı. Bunu nereden alabiliriz? Gördüğünüz gibi makineler var burada. Ben bir adet çevirdim fakat gelmedi. Common geldi. Ee, bu klasik tenekeden geldi. Burada dostlar arttıkça, e, e, kutunun değeri arttıkça bize verebileceği o üç tane şu en, en son yemekten bize daha çok verme şansı var arkadaşlar.
Şimdi Go to Feed diyeyim. Upgrade Food diye bir özelliğimiz de var. Burada neyi görüyoruz dostlar? on tane tenekeyi bir tane Good Lunch yapabiliyoruz. beş tane Good Lunch'ı da Filet Mignon denen, yani direkt şu an karakterimize level atlatan yiyeceğe dönüştürebiliyoruz. Güzel bir sistem olmuş. Şansa dayalı eğlenceli oyuna çevirmişler. Ben çok seviyorum böyle oyunları. Gayet güzel olmuş. Şu an şurada da gördüğünüz dostlar sahip olduğunuz yemek miktarı. Benim arkadaşlar şu an bir canım var ve de X P kazandıkça bu feed işlemini gerçekleştireceğim yemek alarak dostlar. Olabildiğince X P kazanmaya odaklanmamız gerekiyor. Ee, bir sonraki, hani biz az önce N F T mintleyerek X P topladık ya, toplam on bir saat sonra bunu tekrardan yapabileceğim. Yani günlük görevler bunda da var arkadaşlar. Hepimize hayırlı uğurlu olsun. Evet, e, günlük kasmaya bunda da devam edeceğiz. Dostlar şöyle bir şey de keşfettim. Daha fazla X P kazanmak için buraya tıkladığınız zaman gördüğünüz gibi burada bir referral code girmenizi istiyor. Ben kendi kodumu size buraya vereceğim. Fakat sizden de ricam yorumlarda kendi kodunuzu paylaşabilirseniz izleyicilerimin arasından bir tane referral kodunu ben kullanmak istiyorum. Bu sayede elli X P kazanmış olacağım dostlar. Dilerseniz siz de benim hazır kodumu kullanarak ekstra elli X P'nizi direkt Earn More X P'ye tıklayıp Enter Referral Code deyip buraya girerek Enter'a basarak alabilirsiniz dostlar. Onun dışında Initia'yı takip etmek ve de Initia Discord'una katılmak dostlar size ekstradan, e, X P'ler sağlayacaktır. Bunları da yapmayı unutmayın.